Birazcık duygu dolu bir veda geçirdik o yüzden. Gözlerim böyle şiş. Şimdi İTO'dayız. Havaalanına doğru gidiyoruz. Havaalanından tekrar çekimlere devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi İstanbul Havaalanı'ndayız. Ee, Lufthansa'dan biletlerimizi aldık. İlk uçuşumuz Frankfurt olacak. Orada beş saat bekleme süremiz var. O beş saatte Frankfurt'u değerlendirmeyi düşünüyoruz. Arkasından da Vancouver uçağına bineceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Frankfurt'tayız. Ee, burada şehir beş saat kadar bekleyeceğiz burada. Şehir merkezine gidip bir yemek yemek istedik. Bu arada Frankfurt yağmurlu, havada on beş derece. O yüzden böyle kışlık kıyafetler. İstanbul'da dün gece sıcaktan <laughs> klimayı mı açalım, camı mı açalım, ikisini birlikte mi açalım, ikisini birlikte mi kapayalım falan kafayı yemiştik. Ama buraya gelince biraz serinledik. Fakat bu ani değişimden dolayı umarım hasta olmayız. Görüşmek üzere. Vallahi arkadaşlar kızgın kumlardan serin sulara ya. Hava soğuk, yağmur etkili yağıyor. Şimdi burada bir tane pastaneye geldik. Orada Alman usulü bir şeyler yiyeceğiz, kahve içeceğiz. Karnımız da aç zaten. Ee, uçakta uyuduğumuz neyse de onunla duruyoruz. Sonra burada birkaç saat daha vakit geçirip havaalanına geri döneceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz efsane ürünler. Şu yumurtalı sandviç. Ve yanına iki tane de kahve ekleyin. Totalde on iki euro verdik. Ve buraya kadar gelmişken Main Nehri'ne de geldik arkadaşlar. Şaka gibi. Yollarda ördekler var. Hava da inanılmaz yağmurlu. Biraz da ıslandık ama buraya kadar gelmişken burayı da görmek istedim açıkçası. Evet, şimdi tekrar döndük havaalanına. Kanada uçağımıza bineceğiz. Böyle tişörtler aldık kendimize ama Almanya sevgimizden değil, yağmurda çok ıslandığımız için. Şıpıdık terlik ve Frankfurt tişörtleriyle Kanada <laughs> yolculuğumuza çıkacağız. <laughs> Böyle planlamamıştık ama en büyük aksilik böyle olsun yeter ki. İndiğimizde görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, artık uçağımıza bindik. Yorulduk, ıslandık. <laughs> Zor bir süreçti ama eğlenceliydi, güzeldi. Yarın gülerek anacağımıza eminim. Şimdi Lutfansa'nın bize verdiği battaniyelere sarındık. Bel yastığımızı koyduk, boyunluğumuzu aldık. Güzel bir film açıp yolculuğumuzun tadını çıkartacağız. Bundan sonra videolarım size Vancouver'dan geliyor olacak. Hoşçakalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Hello arkadaşlar. Ee, work permit ve study permit alma sürecimiz bir tık uzun sürdü. Şimdi havaalanından dışarıya çıktık. Bir arkadaşımız bizi almaya gelecek. İlk izlenimim sanki böyle Antalya'ya gelmiş gibi hissettim kendimi. Bakalım devamında bizi neler bekliyor. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Burası Airbnb'mizin olduğu sokak. Ve bu da bizim bir haftalık tatlı evimiz. Tam şurası bizim odamız. Evet arkadaşlar, kapanış videomu size duşumu almış ve kendimi daha iyi hisseder bir şekilde çekiyorum. Airbnb'mize yerleştik. Biz burada bir e, bedroom, bir bathroom, yani bir yatak odası, bir de private banyo tuttuk kendimize. Çok temiz, çok güzel, çok konforlu ve her detay düşünülmüş. Yani banyoda kullanacağınız temiz katlanmış havludan tutun da e, çamaşır yıkayacağınızda kullanacağınız deterjanlar, e, yemek yaparken kullanmanız için baharatlar, banyoda hiç açılmamış e, paketli bir lif. Muhteşem. E, üstelik bulunduğumuz neighborhood da çok güzel. E, tam bir Amerikan style. Eğer buraya gelecek olursanız burayı size kesinlikle önereceğim arkadaşlar. Bana yazın bunun için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Esas macera şimdi başlıyor.